Evet, bu denklemi çözeceğiz. Solda x, sağda tam sayı olunca sorun yok. Önce lekeleyelim. Sarıyla lekeleyelim. Önce işareti unutmuşuz. Onu yazalım. Burada gizli artı var. Ondan sonra lekemize geçebiliriz. Evet. Bu artı üç. Bu eksi yedi. Bu eksi beş. Bu eksi dokuz. Evet. A, D, D. Evet. ADDA döngüsü. Tam sayının ne olduğunu söylemiştik. Sadece yalnız işaretli sayı. Sol tarafta eksi yedi var tam sayı. İşaret değişirse ne olur? Artı yedi olur. Sağ taraftaki tam sayı eksi dokuz aynı kalırmış. Yazalım. Kesir çizgisi. Sol tarafta katsayı x'in sonundakidir. Artı üç aynen kalır. Sağ tarafta x'in sonundaki sayı eksi beş değişir. Artı beş olur. Yukarıda çıkarma var. Aşağıda toplama var. Çıkarırsak eksi iki kalır. Aşağıda artı sekiz kalır. İşaret bölmesi yaparsak eksi kalır. Cevap eksi bir bölü dört. Çizgimizi çizelim. Evet, buralarda eşitlerimiz var. Evet, x'imiz eksi bir bölü dörtmüş. Spotlight'ımızı alalım. Bu denklemlerde x'ler solda, tam sayılar sağdaysa ADDA döngüsü var. Tam sayılar yazmışız. Sadece yalnız işaretli sayı eksi yedi değişir. Artı yedi olur. Tam sayı aynı kalır. Eksi dokuz. Katsayı x'in sonundaki artı üç aynen kalır. Eksi beş değişir. Artı beş olur. Çıkarılır. Eksi iki. Toplanır sekiz. İşaret bölmesi eksi bir bölü dört. Evet. Yeni sorumuza geçelim. Evet. İşaretler var. Yalnız bu ADDA döngüsü uyması için buradaki x solda olması lazım. Onun için önce halkalıyoruz.
Burada değişme var. Değiştirirsek ilk aynen kalır. Eksi sekiz x artı dört eşittir değişince artı yedi x eksi üç. Evet. Spotlight'ımızı alalım. Eksi sekiz artı dört artı yedi x eksi üç değişti. Evet. Artık lekemizi alabiliriz. Eksi sekiz artı dört artı yedi eksi üç. ADDA döngüsü var. Evet. İlk tam sayı artı dört değişecekmiş. Eksi dört. İkinci tam sayı eksi üç aynı kalacakmış. Eksi üç. Aşağıya katsayılara gidiyoruz. Katsayı eksi sekiz aynı kalacakmış. Katsayı artı yedi değişecekmiş. Evet. Burada ne var? Toplama var. Aşağıda da işaretler aynı toplama var. dört, üç daha eksi yedi. sekiz, yedi daha eksi on beş. Eksiler gider. Artı cevap yedi bölü on beş. Kesir çizgimizi gösterelim. Kesir çizgimizi gösterelim. Evet. Aralarda eşit var. Aralarda eşit var. Lekeleyelim. İş bitsin. X'imiz yedi bölü on beşmiş.